Bütün adaylarımı kısaca bir tanıyorum.
Evet.
5 dakikada olsa sizi tanıyorlar.
Aha. Evet.
Fethiye tanıyor, Muğla tanıyor ama bir sefer daha üstünden şöyle bir kısaca bir geçelim. Ferzan Çakal kimdir?
Ferzan Çakal, 1971 doğumlu, Eldirek doğumluyum. İmam Hatip Lisesi mezunuyum. 2001'den beri, partimiz kurulduğundan beri Cumhurbaşkanımızın bir neferi olarak partimizin içinde verilen her görevde çalışmaya gayret ettim ve elimden geleni yaptığıma inanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bu 2023 seçimlerinde de Türkiye Yüzyılı için hemen şimdi diyerek 28. dönem milletvekili aday adayı olmaya karar verdim. Bütün herkese, ülkemize, milletimize, herkese bu seçimin çok hayırlı geçmesini istiyorum. Ayrıca depremzede kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum ölenlere, yaralı olanlara şifalar diyorum. Acıları acımızdır. Onların yanındayız. Bu seçim kargaşasındayız ama onları unutmuş değiliz.
Hı hı.
Herkese başarılar diliyorum ben.
Şimdi 2023'te aday adayı olarak, milletvekili aday adayı olarak bir yola çıktınız.
Evet. Evet.
Ve sayınız da az değil esasında, aday adayların bayanlara baktığımızda sayı az değil.
Evet. Değil. Artık kadınlar ben varım dedi.
Ben varım diyor.
Evet. Ben siyasetin içinde yoğruldum. Babam benim Demokrat Parti'den gelme.
Hı hı.
Tayyip Erdoğan'la Recep Tayyip Erdoğan'ın bir neferi olarak onun peşinden 2001'den beri koşturuyorum ve siyasette yetiştiğime, siyasette hedefe ulaşacağımı ve teşkilatımızı da ulaştıracağıma eminim. Gece gündüz demeden hangi iş olursa ne olursa olsun koşturacağımıza Muğla'mız için, ülkemiz için, vatanımız için ve Cumhur Reisimizi 14 Mayıs'ta Cumhur Reis olarak tekrar galip olarak görmeyi Allah bize nasip etsin diyorum.
Şimdi Kadın Kolları Başkanlığı da yaptınız.
Evet, yaptım.
Teşkilatlarda çalıştınız, tecrübelisiniz.
Hı hı, evet.
Peki siyasete atılmayı düşünen bayanlar için neyi tavsiye ediyorsunuz? Nasıl bir yol izlemeliler?
Siyasete atılacak olan bayanlar için siyasetin içinde sosyal olarak sosyal hayata girsinler istiyorum.
Hı hı.
Hani sosyal hayattan çekinmesinler, hep sosyal hayatın içinde olup kendilerini yetiştirsinler istiyorum. Bu sadece sosyal hayatta koşturarak değil, gerek kitap okuyarak, bütün her şeyi kendisini yetiştirerek, gezerek, tozarak, bunlar hepsinin içinde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İnsanlarla iletişim çok önemli. İnsanlarla iletişimi kesmesinler diyorum. Benim tavsiyelerim o. Bir de yön değiştirmesinler, kararlı adımlarla gidip istikrarlı olsunlar.
Hı hı. İstikrarlı olsunlar.
O zaman önleri açık olur her zaman.
Peki şimdi şunu da sormak istiyorum. Siz siyasetten çok uzak kalmadınız esasında.
Kalmadım, evet.
Hem yerel siyaset hem genel siyasetten tecrübelisiniz.
Evet. Evet.
Onun için sormak istiyorum. Şu andaki seçim dönemine girmiş olan bir ülkemiz var. Bu seçim dönemindeki ülkemizi siyaseten bir değerlendirsek kısaca nasıl bir durum?
Hı hı. Siyaseten ben önümüzü çok açık görüyorum.
Hı hı.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı icraatlarla yapılan, hatta dünden bile yapılan, dün evvelsi gün yapılanlar bile, emekli aylığının 7500'e çıkması, bayramda hemen ek ikramiye verilmesi, EYT'nin hemen onaylanması, bunlar kolay şeyler değil.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Biz deprem geçirdik.
Deprem.
Şu an hem orayı onarıyoruz, şehirleri yeniden inşa ediyoruz, hem de seçim sürecine başlıyoruz.
Hı hı.
Bu çok kolay bir şey değil. Ben ufkumuzu çok açık görüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun programımıza katıldığınız için.
Bir şey değil, ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.